Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz eğitim felsefesinden ilerlemecilik. İlerlemecilik eğitim felsefesi pragmatizmle aynı işlevleri paylaşmaktadır. Ve ilerlemecilerde önemli olan öğrencilerin deneyimler yoluyla öğrenmesidir. Deneyimler önemlidir. Demek ki hem pragmatistler için hem de ilerlemeciler için deneyim kavramı anahtar bir kelime ve önemli bir yer tutmaktadır eğitimde. Deneyimler aynı zamanda yaparak, yaşayarak öğrenme demektir. Deneme yanılma yoluyla öğrenme demektir. İlerlemecilerin programları esnektir. Programlar esnektir. Yani değişkenlik gösterir. Bireysel farklılıklar önemlidir. Ve eğitim programları hazırlanırken bireysel farklılıklara önem verilir. Her bir bireyin ilgisi, ihtiyacı, yeteneği, hazır bulunuşluluk düzeyi, becerileri dikkate alınarak eğitim programlarında dersler ve konular ona göre oluşturulmuştur. Demokratik ortamları savunurlar. Demokratik sınıf ortamı ya da öğrenme ortamı bunlar için önemlidir. İlerlemecilerin en çok vurgu yaptıkları konu öğrenme ortamıdır. Yani bu maddemiz mutlaka gözden kaçmamalıdır. Çünkü pragmatistlerin en çok üzerinde durduğu konudur. Demokratik öğrenme ortamı, sınıf ortamı. Çünkü bu ortamlarda her öğrenci görüşlerini ifade edebilir. Her görüşe saygı vardır. Bilginin değişebileceğini, görüşlerin değişebileceğini ifade etmesi açısından önemlidir. Disiplinler arası anlayış vardır. Bunu pragmatistler için de söylemiştik. Aynı şey ilerlemeciler için de geçerlidir. Disiplinler arası anlayış. Bunlar bizim için her biri anahtar bir kelimedir. Aynı zamanda ilerlemecilikte bilgiyi yeniden yapılandırmak önemlidir. Bilgiyi yeniden yapılandırmak.
ya da bilgiyi yeniden oluşturmak. Bilgiyi yeniden yapılandırmak, eski bilgilerin üzerine yeni bilgileri inşa etmek demektir. Yapılanmacı eğitim programı modeli, yaklaşımı da yine ilerlemeci eğitim felsefesi içerisinde kullanılmaktadır. Bu açıdan bilgiyi yeniden yapılandırmak önemlidir. Yani öğrencinin bilgiyi eski bilgileriyle bütünleştirmesi veya yeniden oluşturması söz konusudur. Okullar öğrencileri geleceğe hazırlamalıdır. Geleceğe hazırlamalı. Bu açıdan ilerlemeciler en çağdaş eğitim felsefesi olarak kabul edilirler. Öğretmen burada da rehberdir. İlerlemeci eğitim felsefesinde bilgiye öğrencilerin kendileri ulaşır. Peki öğrenciler bilgiye nasıl ulaşır sorusunun cevabı çok nettir. Deneyimler yoluyla ya da yaparak, yaşayarak bilgiye ulaşmaları söz konusudur. İlerlemecilerin en çok üzerinde durdukları bir diğer konu da öğrencilerin problem çözme becerilerinin geliştirilmesidir. Becerileri geliştirilmelidir. Peki arkadaşlar, demek ki ilerlemecilik eğitim felsefesiyle ile gelen sorularda da bu noktalara dikkat etmek gerekecek. Evet arkadaşlar, eğitim felsefesiyle ilgili bilgi vermeye devam ediyoruz. Bununla ilgili dördüncü eğitim felsefemiz yeniden kurmacılar. Yeniden kurmacılık. Yeniden kurmacılık dendiği zaman akla toplumsal reformlar gelir. Toplumsal reform. Yani toplumda yenilikler oluşturmak, değişiklikler oluşturmak kesinlikle yeniden kurmacıları ifade eder ki bunların en önemli anahtar kelimesi reformdur, değişimdir, yeniliktir. Bu yüzden yeniden kurmacılar en yenilikçi akım olarak bilinirler. Yenilikten kastımız toplumdaki değişmeleri, toplumsal değişmeleri gerçekleştirmektir. Toplumsal değişme.
O halde bu kelimeyi, cümleyi nerede görürseniz kesinlikle yeniden kurmacılığa gideceksiniz. Özellikle toplumsal değişme ifadesini görmelisiniz sorularda arkadaşlar. Yani toplumda kültürel alanda, sosyal alanda, ekonomik alanda, yaşantılarda değişikliklerin gerçekleştirilmesi yeniden kurmacıların bir hedefidir. O halde yeniden kurmacıları soran sorular okulun görevine vurgu yapacak. Okulun görevi. Okulun görevi toplumsal değişmeleri sağlamaktır. Yukarıda yazdığımız madde okulun görevi toplumsal değişmedir. Değişmeyi gerçekleştirmek. Demek ki okulun bu görevine vurgu yapan, okulun görevine vurgu yapan her sorunun cevabı yeniden kurmacılıktır. <clears throat> İşbirlikli en çok problem çözme ve proje yaklaşımlarını daha çok ağırlıklı kullanan bir eğitim felsefesidir yeniden kurmacılar. Yeniden kurmacılar aynı zamanda okullarda ve özellikle de öğrencilerin kazanmasını istediği becerilerden birisi de toplumsal sorunlara karşı duyarlılıktır. O halde toplumun sorunlarına çözüm üretmeleri, çözüm aramaları öğrencilere kazandırmayı amaçladığı becerilerden birisidir ki eğer toplumun sorunlarına önem vermek, bunlara duyarlı bireyler yetiştirmek, öğrencilerin toplumsal sorunlara karşı çözümler üretmelerini sağlamak gibi bir cümleye rastlarsanız kesinlikle yeniden kurmacıları ifade ettiğini söyleyebiliriz. Son olarak yeniden kurmacılar daha çok sosyoloji ve psikoloji bulgularını, yani sosyoloji ve psikoloji biliminin bulgularını eğitimde kullanmaktan yana olan eğitim felsefesidir. O halde yeniden kurmacıları tek bir kelimeyle ifade edecek olursak toplumsal reformları gerçekleştirmeyi amaçlayan bir eğitim felsefesidir. Bugünkü dersimiz de sona ermiştir arkadaşlar. Hoşça kalın.